Halil Recber Piyasa'nın herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Evet, sizlere şimdi iki üç tane video izleteceğim ve sonra dolar yorumumuza geçeceğiz. Şöyle bir bakalım önce. Bu e, yorumu ne zaman yapmışız? Kasım ayında yapmışız. on altı Kasım.
Altına bir dönelim. Pardon, dolara bir dönelim. Dolarda da hani hep sık sık bahsediyorduk ya. Yani gidiyor gidiyor ama bir şekilde çok sert gelir bu satış. Bir
Bak burada araya gireceğim. Uğur'cum <laughs> araya gir gibi. E, bu rally biliyorsunuz. Çok sert bir yükseliş başlamıştı. sekizin üzerinde ki ben sekizin üzerinde beklemiyorum. Çok yani daimi kötümser olanların dışında çok iş beklemiyorum. Ama şu rally'yi de çok güzel yakaladığımızı biliyorsunuz. Sonuçta geçmişine dönüp baktığımızda arada tabii ki takılacağız. on yorumumuzdan bir tanesi tutmayı versin. Bu da zaman zaman dolar olur, borsa olur, altın olur bir şekilde. Şimdi şöyle senaryomuzda çizmiştik. Her gün paylaşımlarımızı zaten yapıyoruz. Gerek kapalı devre gerek açık devre. Bunu biliyorsunuz. Bu hareketin bir enerji birikimi oldu. Uyumsuzluk oldu. Aşırı bölgede oldu. Özel R S I'yi biliyorsunuz. yetmiş seksen bu benim kendi çalışmam elli olayı. Ve çok sert bir satış gelebileceğinden bahsediyorum. Herkes şunu söylüyor. Neden gelsin? Nasıl gelsin? on olacak, on iki olacak, on beş olacak. Yok devesinin nalı olacak gibi de dendi yani. Ben dedim daha sonra devesinin nalı. Sonra ne oldu arkadaşlar bakın.
bahane, bir bahaneyle geldi. Yani teknik analizin doğasında var. Ne kadar enerji birikirse o kadar reaksiyon gösterir. Bu da oldu. Şimdi şöyle e, haftalıktan şöyle bakayım. Haftalıkta haftalık yirmi haftalık var görüyorsunuz. Haftalardır buraya dokunmadık. Büyük ihtimalle burada denge bulmaya çalışacak. Yani yedi elli. Eğer piyasa merkezin faiz kararını beğenirse yedi ellinin altı, beğenmediği takdirde beğense de beğenmese de bir yedi elli altı sonra üstü bir süre yataya dönecek gibi gözüküyor.
Bakın ne diyoruz? Merkez beğenirse piyasa yedi ellinin altına gelir. Beğenmezse biraz daha yukarı gidecektir. Ama bizim beklentimiz piyasa zaten bunu fiyatlamaya başlayacak. Beğenecek. Merkez Bankası zaten ondan sonra faiz arttırımları yapmaya başladı biliyorsunuz. Sonrasına bir daha gitmeyelim. Hadi neyse bunu kapatayım. Bunu bitirelim. Ee, bir saniye.
Ama orta uzun vade için artık dolarda tablo değişti. Yani Merkez Bankası ne karar verirse versin aslında şu satış belli ki ciddi bir e, ilgiyi gösteriyor, para girişini gösteriyor. Orta uzun vade için dolarda yedi yirminin altı çok daha olumlu süreçleri getirebilir. E, şu an için kısa vadede potansiyel hedef yedi elli yedi yirmi beş bölgesi olarak izlenebilir.
Tamam. Sonrasında
Yukarıda direnç anlamında baktığımızda
aslında sonrasında da gelecek seviyelerden bahsettik. Bunu Kasım'da söyledik arkadaşlar. Bir saniye şuraya bakalım.
tabloya, evet,
Şu hareket nasıl ki birkaç gün öncesinden şunu yakaladık ve sonrasında Aşağı banttan diyoruz ki bakın bantlar yatay gidebilir. Nerede tepki gelebilir? Bakın mesela yedi elliden tepki gelir, sekize gider. Sonra yataya döner. Sonra bir tepki daha yapar. Son satış fırsatıdır. Sonra ciddi bir basış yüzeyi. Yatay bant üste dokun. Şimdi alt banda doğru gelmeye çalışacaktır. Burada hedef ne? Alt bant ne? Alt banta gelmeye çalışacaktır. Yani net söylüyoruz. Neresi, neresi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yedi altmış iki buçuk, yedi altmış üçlere denk geliyor. Orayı da herhalde önümüzdeki hafta görmüş oluruz. Peki bunun anlamı ne? Haftalık tablodan yola çıkarak ne demiştik? Bu hafta böyle e, sekme olsa da biraz yatay ama sonrasında o uzun soluklu e, haftalarca sürebilecek bir düşüş ihtimalini iki bin on dokuzdaki o Mayıs'taki zirve sonrası ona benzettiğimizi çok da uzatmayayım, vaktinizi de almayayım. Haftalarca sürebilecek bir düşüşten ilk etapta Şubat'a kadar ilk etapta neden? Kasım'da bir tepe yaptık ve dedik ki negatif R iki K var. Yani anlamı birikti, enerji birikti, biraz önce bahsettiğim gibi. bir, iki, üç, bir dakika, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Şubat sonuna kadar dedik ve bakalım dolar yedinin altında, bakın yedinin altında bu yıl maksimum gelebileceği seviye altı seksen altılar var ama altı seksen, altı seksen beş, altı elliyi konuşuyorduk ama hala böyle bir teknik olarak mümkün e, olma konusunda çok şey değilim. Yani yani bakın ben bunu ne zaman söylemişim? beş Şubat'ta da demişim ki yani altı, yedinin altına gelir, yedinin altından alışlar gelir. Bunu zaten söylüyorum. Her gün paylaşıyorum. Açıkta da paylaştık. Kapalıda da her gün paylaşıyoruz. Şimdi buradan yola çıkarak aslında yedinin altında nereye gelebilir? altı seksen beşlere gelir. Sonra buradan bir tepki gelir. yedinin altından alışlar gelir. Kaçı görmüşüz? altı seksen dokuz. Bakın. Şurada pardon şunu alayım. Bakın göreceksiniz altı seksen dokuz. Yani nokta. Peki bunları neye göre belirliyoruz? Bunları tabii ki tablomuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. yedinin altında altı doksan üç var. altı seksen beş var. Aylık bazda altı seksen beş var. doksan bir seksen beş. O haftaya denk gelen, daha doğrusu o aya denk gelen vardı. Geçen aya denk gelen vardı. Dolayısıyla durum bunu gösteriyor. Peki şu an geldiğimiz seviye itibariyle yıllıkta bu ne de yıllıktan şimdi aylığa döneceğiz ve haftalığa dönelim bakalım. Bir şunu şöyle bir alayım. Bakayım şöyle. He, buradan şeyi de görebilirsiniz. Evet, güzel. Şimdi geldiğimiz noktada e, geçen haftadan itibaren ne dedik? Bakın zaten biz e, bu yorumu yaparken aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Tabii ki ben zaman zaman e, televizyon kanallarına, yani sevdiğimiz arkadaşlara, arkadaşların e, programına e, zaman zaman çıkıyoruz. Burada da bir beyanatım oldu geçen hafta. E, Şeyde ne derler? Star T V'de. Ama e, buradaki söylemim altı seksen beş uygundur. Yabancı raporlara altı elli söylüyor ama bu orta vade, uzun vade ihtimal. Sonuçta bu raporda buradan sayfamdan izleyebilirsiniz veya Star'ın ana haber programından izlemiş olursunuz. Şimdi dönüyorum burada. Ee, bakın zaman zaman düşüşlerden bahsederken yedi yirmi beş, yedi elli sıkışır, yedi elliyi bu sefer yedi yirmi beşi aşağı kırılır gelir gibi bu açıklamaları yapayım arkadaşlar. Yapayım ki hem kısa vadede ne söylediğimizi bir yerde e, belirtmiş olalım. E, bu doğrultuda paylaşımlarımızı geçmişte kayıtlarda var mı? Var. Hatamız var mı? Hatamız varsa onu da zaten yerine göre söylüyoruz. Yani hatamız derken demek istediğim beklentinin dışında gerçekleşen bir olay var. Şimdi hemen dönüyorum dolar T L. Geçen haftadan itibaren alış geliyor. İlk etapta yedi yirmi beşe gidiyoruz dedik mi? Açık yayında da görebilirsiniz. Her gün yaptığım yayında da görebilirsiniz. Hedefimiz neresiydi? İlk etapta yedi yirmi beşin üstünde yedi otuz beş. Bakın sonrasında bu bölgede kritik bir nokta var. Onu söylemeyeyim burada. Eğitim kapalı devrede söylüyorum. Ha dedi ki tamam yedi elliye gidiyoruz. Kaçı gördük arkadaşlar? yedi kırk sekiz. Peki bu haftaya dair ne demişiz? Bakın bu haftaya dair arkadaşlar yedinin üzerindeki her kapanışta biz yedi on beşe gideriz. yedi on beşin üzerinde de yedi yirmi, yedi otuz. Hep potansiyel hedefti. Ama, ama o kritik nokta neresi biliyor musunuz? Bakın yedi on beş. Excel tablonuz varsa bunu görebilirsiniz. yedi on beşin üzerinde kaldığı sürece yedi yirmi beş ilk etapta satış gelebilir. Arkasından yedi on beş. Sonra hemen bakalım hatta. Bakın yedi yirmi beş görüyorsunuz. Arkasından gelmiş mi yedi on altıya yedi on beşe? Gelmiş. Bakın yedi on beş görmüş mü? Yani şu gün görmüş yedi on beşi bakın. yedi on beş işte Excel tablosu işte pat diye burada devreye giriyor ve bize yardımcı oluyor. yedi on beş üzerinde kaldığı için haftalıkta ben bunu biliyorum. Excel tablosunun yorumunu biliyoruz. yedi on beş üzerinde kaldığı için aylık hedef neresi? Büyük olasılıkla bakın arkadaşlar. Aylık bazdaki kapanış yedi otuz bir. yedi otuz birin üstü ne demek? yedi otuz birin üstü arkadaşlar yedi kırk dokuz. Ha, şimdi geldiğimiz nokta çok önemli. Bas bas bağırdık. yedinin altından altı seksen beş yedi aralığı bizim için alış fırsatıdır. yedinin altında her harekette. Sonrasında yedi yirmi beş yedi elliye gideriz. yedi ellinin üstü şu an için sanki biraz zor gibi, zor gibiymiş gibi gelse de hemen şöyle bir bakıyorum. Üst bant neresi? yedi altmış üç. Hemen dönüyorum. yedi altmış üç var mı? Sanki var arkadaşlar. Yani biz biraz zorlayacağız. Evet. yedi altmışta yedi ellinin üzerine çıkacağız. Zorlayacağız. Eğer yedi ellinin üzerinde arkadaşlar kalır mıyız? Kalırız gibi geliyor. O zaman bizim desteğimiz neresi artık biliyor musunuz? Yani daha doğrusu yedi yirmi beşe çekilme potansiyeli var mı? Var. Hiç problem değil. Çünkü yedi yirmi beş biliyorsunuz. Bakın. Görüyorsunuz. iki bin on sekiz ve iki bin yirmi.
Buradan sonra büyük olasılıkla arkadaşlar, evet, önümüzdeki hafta hedef ve direnç. Hedef ve direnç. Neresi? yedi ellinin üstünde önümüzdeki hafta yedi elli altı yedi altmış üç aralığı direnç. Burada dinlenebilir. Sonra bir yedi yirmi beş belki bir geri çekilebilir. yedi yirmi beş üzerinde kaldığı sürece yedi ellinin üstündeki bu hareket bizi yedi yetmiş beşe taşır diyor muyduk? Evet, yedi yetmiş beşe taşır. Eğer ola ki dolar endeksi, negatif gelişmeler, faizler, bizdeki beklenti eğer yedi altmış üzerinde bir bir haftalık kapanış bile görsek yedi altmış üzerinde, o zaman arkadaşlar benim yıl içinde negatif havanın olduğu, tansiyonun arttığı günlerde beklediğim o seviye neresi demiştik? sekiz. Dolayısıyla sekize doğru bir yolculuk başlayabilir. Ee, büyük ihtimalle yedi yetmiş beşe gidiyoruz ama yedi yetmiş beşin geçilmesi zor olur. sekiz ihtimali biraz daha izlemek lazım diyorum. Ve her zaman olduğu gibi bakın H R iki K ve H D T R sistemlerini öğrenmek istiyorsunuz. Okuma yazma biliyorsanız eğitimlerimize katılabilirsiniz. Kendinize yatırım yapın. Recber'den eğitim alın diyorum. Sayfamıza gelip ziyaret edebilirsiniz. Tüm detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Kapalı devre bir aylık eğitimde eğitim sonunda şunu söyleyebilir duruma geliyorsunuz. Bir grafiğe baktığınızda. Tamam, ben bu grafiğe göre almalıyım, bu grafiğe göre satmalıyım. Bu grafiğe göre hiç ilgilenmemeliyim. Hızlı grafik nasıl bakarım? Güçlü, zayıf nasıl çıkartabilirim? Artı sizin adınıza algoritmalar, verdiğim, yazdığım algoritmalar sizin adınıza test edip hızlı bir şekilde bütün bin tane, iki bin tane grafiği saniyeler içinde test edip ama bizim kriterlerimiz sanki bizim gözümüzle analiz yapıyormuş gibi yapıp Matrix üzerinden analiz yapabilirsiniz. Ha, zaman içinde zaten kendiniz de bunu yapacaksınız. Ne, neler yapıyoruz? Oturuyoruz iki yüz tane hisse senedini dört dakikada gezebiliyoruz. beş dakikada geziyoruz. iki yüz tane hisse senedi tek tek güçlü zayıf, güçlü zayıf diyerek bunlardan yola çıkar. Güçlüyse al ama almadan önce notumu çıkartayım. dört saatlik saatliğe bakarak güçlü zayıf diyerek çıkartabilirsiniz. Durum bu arkadaşlar. Ben herkese bol kazançlar diliyorum. Sayfamıza abone olup beğenilerde bulunabilirsiniz. Recber Eğitim Danışmanlık sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Herkese bol kazançlar, iyi hafta sonları. Gelişmeler doğrultusunda yarın belki kripto paralarla ilgili de bir takım çalışmalar yapacağım. Endeksler, hisseler, bu tarz iki dakikalık, üç dakikalık yorumlar arada yapacağım. Ama kapalı devre zaten çok detaylı gidiyoruz. Burada sorularınızı alıyoruz. Kendinize iyi bakın.